Merhaba arkadaşlar, Arı Bilgi T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığımız olduğumuz projeyi GitHub'a nasıl yükleriz onu anlatacağım. Öncelikle bilgisayarınızda Git versiyon sistemini indirmek gerekiyor. Bilgisayarınızda Git versiyon sistemi yok ise buradan Git sayfasına girerek Downloads diyerek Mac kullanıyorsanız Mac için, Windows kullanıyorsanız Windows için indirme yapabilirsiniz. İndirdikten sonra indirdiğiniz Git versiyonunu buradan git tire tire versiyon diyerek kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde versiyon sistemi çıkmaktadır. Sonrasında GitHub hesabınıza giriş sağlayın. GitHub hesabınıza giriş sağladıktan sonra buradaki işlemleri tamamlıyoruz. Sonrasında projenizi V S Code'la açın. V S Code açtıktan sonra burada iki tane eklenti var. Bir tanesi GitLens, bir tanesi GitHub Pull Request. Bu iki eklentiyi buradan yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra aşağıda bulunan user ikonuna tıklayarak buradan GitHub hesabınıza giriş yapmanız gerekmektedir. GitHub hesabınızı V S Code'a bağlamak gerekmektedir. Böyle bir ekran çıkacak karşınıza oraya bastıktan sonra. V S Code'unuzu GitHub hesabınıza buradan bağlıyoruz. Bağladıktan sonra V S Code'u aç diye bir bildirim geliyor. V S Code'la açıyoruz tekrardan. Sonrasında buradan V S Code'umuzu büyütelim. Sonra da buradan terminalden New Terminal diyerek terminal sistemini açıyoruz. Terminal sistemini açtıktan sonra git init diyoruz. Git init dedikten sonra git add nokta diyerek bütün dosyaları seçiyoruz. Dosyaları seçtikten sonra burada search kontrolde commit etmek istediğimiz klasörler burada çıkıyor. Burada çıktıktan sonra commit'imize bir isim veriyoruz. Ben add yazacağım. Sonra commit'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra publish branch çıkıyor. Publish branch'e tıkladıktan sonra buradan private olmasını istiyorsanız private'ı, public olmasını istiyorsanız public'i seçiyoruz. Private gizli demek. Projem gizli olsun ve kimse göremesin. Herkes görmesini istiyorsanız public'e tıklayabilirsiniz. Ben gizli olmasını istediğim için private'a tıklıyorum şu an. Private'a tıkladıktan sonra open git log diyor. Buna tıklıyoruz tekrardan. Böyle bir sayfa açılıyor. Tekrar publish branch diyoruz. Ve projemiz GitHub'ımıza şu an yüklenmiş bulunmakta. Hemen kontrol edelim. GitHub hesabımıza tekrar giriyoruz. Bu sayfayı yeniliyoruz ve projemiz GitHub hesabımıza şu an yüklenmiş bulunmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.